Koyarak.
Evet arkadaşlar.
Olaylara benim gözümle bakarak başlayabilirsin.
Bir tane oyunu buldum.
Senin gözünle bakmam.
Minecraft'taki Huggy Wuggy'ye benziyor.
Bakamam. Çünkü yanlış görüyorlar.
Yani Huggy Wuggy'nin oyunu var ya arkadaşlar.
Dün kendini açıkça ortaya koymuştun.
Neydi hatırlatır mısın?
Onun şey Minecraft haline benziyor bu.
Mesela kendinden fazla emin olman.
Oh.
Ha tamam. Bir de ne vardı?
Hadi bakalım.
Elindeki her şeyden sıkılan.
Ben oynadım bunu.
Ele geçiremediği her şeyi isteyen. Bu senin görmek istediğin Demir.
Ne oldu lan? Heh.
Sanki böyle olursan haklı çıkıp mutlu olacaksın.
Abi git.
Ama baştan sona yanlış.
Böyle başlamıyor arkadaşlar. Ben oynamıştım da.
Çocuk gibisin Asiye. Hem yanlış anlıyorsun, üstüne bir de inat ediyorsun.
O yüzden. Şuradakileri toplayacağım.
Boşuna tartışıyoruz.
Bence biz bir ölelim Huggy. Evet, biz şimdi bunu topladık.
Diyor musun gelmiyor musun?
İstiyor musun?
Bunu da alalım.
Hayır.
Maviyle aldım. Şurada bir tane var.
Anladım. İstiyorsun. O zaman gelirim.
Şurada da bir tane var. Hop tutturdum, aldım.
Kendinden fazla emin olmak derken işte tam da bundan söz ediyordum.
Açıldı. Açıl lan.
Sen kardeşini merak ettiysen ben de Kerim'i merak ettim.
Her şeye basacağız. Nerede şu düğme? Düğmeye bas.
Bu çiçekler ikisine. Kusura bakma.
Düğmeye pu.
İyi. O zaman bu böreklerden neye layık kendi gözünle görürsün.
Açıldı. Açılsana. Açılmıyor karşı. Bir tane daha var ya. Neredesin ya?
Bağıma çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Gelelim bizi.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Ha şurada vardı. Şu üstte mi vardı?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Nerede vardı?
Gönül bu sevdadan
Ha, hatırladım tam. Nerede?
Dedeciğim senden her şey beklenir
vaz mı?
Ben hatırlamadım.
vallahi.
Neredeydi lan?
Niye kızım?
Ha şurada.
Siz bizim işimizi zor yapıyorsunuz ama ben sizinkini tek elimle yapıyorum evvelallah.
Ve açıldı. Ya bir dur ya, yeter.
Yarın kapında.
Her şey Defne için.
Git şuradan ya, git.
Azıcık gülsün kızım hanım diye.
Tam exit açıldı.
Demir de geldi.
Açılmış.
İçeride.
Bayağı açılmış.
Bu çiçekleri Defne ile Kerim için getirmiş.
Zaten benim için getirse gülerdim yani.
Huggy Wuggy'yi oluşturuyorlar.
Hadi ben içeri geçiyorum dede. Seni de böreklerine baş başa bırakıyorum.
Ayıcık. Ve
Yok canım niyeymiş? Ben de geliyorum.
nara yakaladın karşı.
Ha. Hadi bakalım.
E iyisin hadi. Koca konak emrinde.
Benim başım Defne'nin hiç iyi değil.
Tam bizi hemen yakaladı ya. Hemen exit'ten kaçmamız lazım.
Benim yaşam anlayamaz Demir. Benden de uzaklaştı sanki. Dokunmaya korkuyorum. Efendim?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tabii tabii bekliyoruz. Ne zaman geliyorsunuz?
Nasılsın?
Hemen. Ya.
Sağ ol.
Tamam Bala.
İyiyim.
Bala tamam. Sorun yok.
Günaydın.
Yarın görüşürüz.
Bu çiçekler sizin için güzel bayan.
Melek Leyla ve benden.
Hoki hocam.
Canım kızım benim.
Kaç kaç. Geliyor geliyor geliyor. Haydi geliyor, kaç.
Anne, ben de sana böreği de
Haydi haydi hayır hayır.
Yanlış yer.
Annem nasıl? Üzgündür. Belli etmiyordur şimdi.
O şu yukarıdan gideceğiz.
Her şey yoluna girecek kızım.
Oradan gideceğiz.
Dün bir, bugün iki.
Karıştırıyorum ben.
Hemen olmaz, az bekle. Hadi gençler.
Sonra kutu gelecek galiba. Kutuyu düşüreceğiz.
Demir iyisin vallahi, işi gücü bıraktın kahvaltıya oturuyorsun.
Huggy düşecek. Biz de Poppy'yi kurtaracağız.
Hangi dağda kurt öldü?
Ölsem bırakılır mı? Ölseniz gitmem.
My name is Huggy Wuggy. Ne yapayım? Evet.
Efendim canım beni de üzme, olur mu?
Oh.
Damat.
Tamam tamam.
Kaç. Geliyor kaç. Bismillah bismillah. Kaç geliyor, vallahi geliyor.
Görünüşüne aldanmayın. Hepsini bitirir.
Bismillah, selam Muhammedillah, Allahu
Çocukluğundan beri ona tutarken kimse böreğe uzanamaz.
Bu senin fikrin olmasın?
Ekber, Allahu Ekber.
Alakası yok.
Selam Muhammedillah, selam Muhammedillah, selam illallah.
Eğer senin fikrin karışmıyor ama sen bir kez öyle dediysen öyle kalmıştır.
Kızım açlıktan ölmüşsün sen.
Damat.
Korktum ya.
Anneciğin sana kıyamaz. Ama vaziyet böyleyken suyuna gitmek lazım. Bu işi bana bırak.
Zor, zor.
Annenle aranızı düzeltirim. Sana söz.
Benim böyle bir kızım yok artık dedi. Annen değilim dedi.
Kaç kaç. Geliyor lan, orada gördünüz mü?
Hay canım.
Adam geliyor. Ezberledim, tamam. Şöyle takılmasın. Çok güzel olacak.
Demir çıktı mı? Kerim abiye uğrayacakmış. Erken çıktı.
Geliyor.
Kerimler neredeymiş?
Geliyor.
Gidecekler değil mi? Cemal abi.
Anam. Gelmiyor. Neyse biz baştan başlayalım. Ben Huggy Wuggy'ye öldük tamam. Şimdi şey geldik.
Demir, bu iş böyle yürümez.
Orada devam edeceğiz inşallah. Evet, güzel.
Bir an önce bir ev bulup bu cendereden çık.
Ev sahibinden hoşnut değil misin?
Bu güzel, bu güzel, bu güzel reklam. Bu çok güzel reklam.
Ofise gelmesine gerek kalmadı bak.
Uy.
Yatağını bile verdi Cemal ağa. O mutlu ama ben değilim.
Şu alttaki şeye bakar mısınız?
Her neyse, ev işi acil. Defne ile beğendiğimiz bir ev vardı ama biz karar verene kadar tutulmuş.
Hoppa. Müziği kapatalım.
Yenisine bakmak lazım hem de hemen.
Korkarsınız.
Yoksa delireceğim ben burada.
Hadi. Ne yapıyorsun? Evet, biz buraya gideceğiz.
Asi. Bakabilir misin biraz?
Ya hak. Aman.
Biz Asi ile sizin için evi hazırlasak. Siz de kafanızı dinleseniz.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Defne'yi alıp bir yere gidip bugün. O da açılır kendine gelir belki.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Defne ne der bilmiyorum.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Bunlara karar verecek durumda değil.
Yeşil, yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Bizim organize etmemiz lazım.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Canınız güzel bir
Değişini biliyordur.
Yeşil, pembe, sarı,
O zaman Yemek
Soğuk, güzel
kırmızı.
Sepeti'ne gidin.
sanmıyorum.
Ben Defne'yi götürürüm.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Semtinizin en iyi
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Ben ofisteyim. İşim bitince ararım.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Gider ev bakarız.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Sen telefonumu bekle.
Ve mavi elimiz oldu.
Emredersiniz.
Şunu alabiliyor muyum? Alamadım. Şimdi Huggy Wuggy'nin olduğu yere mi gideceğiz? Oo bakın.
Abi dur. Dur lan.
Neriman, kızım.
Yüzler var. Bak ilk önce fire.
Sesin kötü geliyor.
Bu 100, bu 250.
Ne dedin?
Diğerikinde bu da böyle.
Ne dedin? Duymadım. Ne?
Huggy Wuggy.
Defne gizlice evlendi mi? Sen yetiştirdin onu Neriman. Sen.
Neyse hadi gidelim. Boş muhabbet yapmayalım.
Bağırma. Bağırma, kulaklarımı patlatacaksın.
Hoppa.
Neriman, kızım konağa gel.
Açıl hadi.
Karşısında bu meseleyi.
Lan dur dur, yeter yeter.
Hadi. Hadi hayırlısı.
Git ya. Hadi. Hadi pişiplik.
Senin bu dedenden korkulur vallahi.
Hadi hadi.
Bugün biraz beraber dışarı çıkarız diye düşünmüştüm.
Pişek. Ben kol gitmiyor.
Deniz kenarı filan. Ne dersin?
Huggy Wuggy.
Kerim annem geliyor, duymadın mı?
Huggy'nin yanına gidemiyorum Huggy'ye.
Evet, annen geliyor.
İçine bakabilir miyim?
Tabii o da annemle. Sonra gezeriz.
İçine bakıyorum. Hareket ediyor yani. Bak hareket etmiyor çakal.
Senin film banyo olurken sana antika bir makine göstereyim İhsan Bey.
Anahtar.
Olur tabii, bakarım.
Ben bunu biliyorum.
Bak işte makine bu.
Ver. Ya yeter yeter ya.
Fonograf filan.
Çok güzel.
Yeter ya.
Hala çekiyor mu?
Hem de tıkır tıkır.
Git bir.
Benim makineyi öğrencilik yıllarında Beyazıt Meydanı'ndan almıştım. Çınar altında bir Avni dede vardı, meraklıydı bunun.
Yeter yeter. Huggy Wuggy'ye bir şapla.
Neredeyse 30 sene geçmiş. Asi'nin Aşiyan'da çektirdiği fotoğrafı çok merak ediyorum.
Aferin. Ben atmıyor. Ama bunu hak ettim. Puh.
Bastın mı? Versene.
İnşallah çıkmıştır. Hemen basar getiririm.
Nereye girecektik? Power yazan yere. Hop gir. Ben bunları toplamayayım abi. Toplamayacağım onları ya. Bu hala duruyor. Şuna bastı. Ya dur yeter yeter ya yeter. Allah'ım ya. Yeter artık. Reklamı kapatacağım. Ne reklamı işte.
Kerim'le Defne'nin evlenmesi iki aile için de iyi olmayacak.
İnterneti kapatacağım.
Bunun olmasına nasıl izin verdiniz?
Nerede internet?
İznimi almadılar.
Nerede?
Yaşananların bedelini çocuklarımıza ödetiyoruz Süheyla.
Kapa.
Üzüntüm yok.
Tamam oldu.
Bu gerçeklerle yüzleşmek kolay değil.
Ya. Heh.
Keşke hiç dönmeseydim oralara.
Hemen bırak.
Eğer dönmeseydim çocuğuma kavuşamayacaktım.
Hugi Wugi.
Sana kalsa bunun ortaya çıkmaması daha iyi olurdu değil mi İhsan?
Neredesin? Hugi Wugi benim.
Oğlum da benim gibi yokluk içinde büyümüş.
Huggy Wuggy.
Umurunda bile olmamış.
Ha, orada bir şey var.
Buna izin vermeye devam edecektin değil mi?
Huggy Wuggy buradan kaçmış.
O senin de oğlun.
Vay caka.
Aslan'ın oğlum olduğunu ben de seninle birlikte öğrendim. Buna neden inanmak istemiyorsun?
Buradan kaçmış. Mavi kol olmaz olmuş kaçıyor.
Hiç değişmemişsin.
Ya interneti kapattım ya.
Şimdi de aynısın.
Kavuştu oğlum. Anlaşılan hesaplaşma bitmemiş.
İnterneti kapattın ne?
Beni cezalandırmadan için rahat etmeyecek değil mi Süheyla? Ne yapmak istiyorsun? Hı? İntikam mı alacaksın?
Açtık.
Baban ne kadar suçluysa bu yalana inandığın için sen de onun kadar suçlusun.
Kapat. Ver. Hadi ben bunu almak istemiyorum abi. Almayacağım.
Hangi kadın böyle çirkin bir iftiraya katlanabilir ki?
Almayacağım. Almazsam bir like atın. Like atın. Like'ınızı alırım.
Sana inanmıyorum.
Hadi hadi buradasın değil mi?
Hep hayatım bozulmasın diye bu gerçeği sakladım sen.
Ben o zaman çok gençtim.
Gözlerimizi.
Saftirik babama inandım.
Ekmek var.
Şimdi sen aynı hatayı yapıyorsun.
Bu ne lan?
Oğlumuzla bu şekilde bir sevgi bağı kuramayız.
Burada bir ismi var.
Böyle davranmaya devam edersen
Ok işareti var buraya.
bulduğunu da kaybedeceksin.
Hagi Vagi çıkmaz değil mi? Abi çıkmaz, yok yok.
Çok güzel çıkmış İhsan Bey.
Hagi Vagi.
İki tane bastım. İkisi de izlendi.
Bunları ya yeter yeter. Yeter yeter ya artık reklam nedir? Bir de reklam ya.
Bunlar İstanbul'da birlikteler miymiş?
Bir like'ınızı alırım, o kadar reklam izledik. Bir tane şurada vardı, ver.
Demir'inkini ben veririm.
Bir tane burada.
Defne annesiyle görüşme.
Öyle değil mi Kerim?
Arkadaşlar yanına gitti mi de almıyormuş ya.
Siz gidin.
Eşyaların içinden geçiyordum. Bu hepsi tamamlanmış. Evet, kolu ver. Kırmızı orada. Çekip alabiliyor mu? Aldım. Ne güzel aldık değil mi? Durun. Ne aşağı iniyoruz? Buradan atlayabiliriz. Atlayamıyoruz. O zaman buradan atlayalım. Hoppa. Hop şey, bunu at. Kırmızı geliyor. Şop. Ne güzel değil mi oyun?
Salon güzel.
Linkini bırakmam.
Duvar kağıdının rengi geniş göstermiş.
Al kollarımı ver.
Açık mavi veya duman rengi olabilir.
Ben bunu da almayacağım. Almayacağım.
Krem rengi derinlik katar.
Almayacağım.
Açık mavi de gök rengidir.
Almayacağım.
İnsanın içini açar.
Almadık. Bir like'ınızı alırım ben.
Her taraf gök mavi zaten.
Huhu.
Burası İstanbul mu? Orada pencereyi açınca dibinde binalardan başka bir şey görmüyorsun.
Baba yer mi yemez. Arkadaşlar ben ne yapıyorum gelince biliyor musunuz? Buraya geliyordum, bunlara basıyordum. Sonra ne fark ettim
Burası çocuk odası olabilir.
Ne yapacaklar?
biliyor musun?
Kreş mi açacaklar bu kocaman odada?
Bunları şurada kırmızı el ve mavi el olduğunu fark ettim.
Burası oturma odası için çok uygun.
Hepsine basacağız. Şimdi hepsine basacağız.
Kerim en az 4 çocuk istiyor.
Bunlar aktif oluyor.
O zaman sizin çifte yerleşsinler.
Sonra çekiyoruz.
Daha rahat olur.
Böyle yapacaksınız.
Sen de buraya yerleşirsin.
Taktik bu, tamam mı? Buraya geldi mi? Hoppa.
Sen kaç çocuk istiyorsun?
Lan basamadım. Fake yedik. Lan fake yiyoruz. Heh, tamam gelmiş. Hop. Kendi kırmızı.
Ya. Uhu, değil mi? Buradan Huggy Wuggy çıkmıyor. Hoppa.
Buyurun.
Uhu. Yukarıda da görev yazıyor.
Teyze, sen ne arıyorsun burada?
Kime bakıyorsun Demir? Yoksa sırada ikinci bir gizli evlilik planı mı var?
Uhu, geldik. Burada yine şunlardan toplayacağız.
Kerim'le Defne için ev bakmış.
Ver. Kırmızı yılan.
Bunu sen mi biliyorsun?
İhsan çocuğumdan soyadını bile esirgeyen bir adam.
Çok kolay bunlar. Yerde.
Bu evliliğe nasıl taraf olabilirsin?
Hoppa.
Tutmuş ev bakıyorsun Demir.
Ben arıyordum hep.
Bilhassa mı yapıyorsun bunu?
Sonuncusunu.
Bana resmi çekiyorsun. Oğlumu reddeden o adamın kızını kolluyorsun sen.
Topladık bunları. Ha, şurada bir tane daha var.
Her şeyi unutmuş gibi davranmasın. Eğer o aileyle yakınlaşmaya devam edersen beni kaybedersin Demir.
Açıl açıl açıl.
Ben bize yapılanlardan utanıyorum.
Kapının yanında duracağız.
Her şeyin yerini, zamanını ve kişisini doğru seçmek lazım.
Aha, geliyor bak.
Herkes suçlu olmaz.
Tam açılım diye koşalım.
Senin aklındakileri biliyorum Demir.
Huggy Wuggy gelecek.
Düşündüğün şeyin olması imkansız.
Ondan korkuyorum.
Kafanı toparla.
Vallahi korkuyorum.
Tarafını seç. Nerede duracağını sen bil.
Anne! Gelmiş lan. Adam gelmiş adam ya birden. Adam birden gelmiş. Geldi bana. Şaplak oldu. Huggy Wuggy diyor ki lan ne yapıyorsun burada?
Kaleden çıkamamışım.
Bu fotoğrafın teyzende ne işi var?
Şaplak oldu sana. Oh. Vamlat.
Babamla görüşmüşler.
Tekrar dene. Ya ben ne yapayım Allah aşkına. Kaç kaç.
Dün neler konuşuyorduk? Şimdi yaşadıklarımıza bak.
Korktum. Hadi görüşürüz.
İnsan